Kahramanmaraş Onikişubat ilçemize bağlı Çokran mahallemiz sınırlarında bulunan Bükderesi Kanyonu'nda yaklaşık 3-4 saatlik yürüyüşle ulaştığınız bu muhteşem gizli kalmış Çokran Mavi Göl Şelalesi. Diğer bir adıyla Göbönet olarak da biliniyor ama biz Mavi Göl ismini kullanıyoruz. Buraya köylüler tarafından yapılan bu mütevazi çardaktan çıkıyoruz. Önce geldiğimiz istikameti gösteriyoruz ve oradan su gidiyor, ileride batıyor ve muhteşem an işte burası Kahramanmaraş Çokran Mavi Göl Şelalesi. Değerli dostlar, burası Kahramanmaraş'ta ve tarih 23 Haziran 2018. Muhteşem bir görüntü. Tek kelimeyle dünya harikası. Tüm herkesi buraya bu güzellikleri görmeye davet ediyorum. Evet, Çetin abim şimdi. Çetin abi öyle oraya geç, oradan at büyük göle.
Geç abi geç, sağlam oralar geç.
Evet Çetin abi ortaya doğru at Çetin abi.
Ortaya doğru.
Allah! Wow! Evet. Karpuzumuzu da attık ve kana kana şelalenin suyundan içiyor. Çetin abim elini yüzünü yıkıyor. Biz de yavaş yavaş hazırlanıyoruz yüzme ekibi olarak. Haydi bismillah. Çokran Mavi Göl Şelalesi gördüğünüz gibi yüzülebilen ve suyu içilebilen bir şelale. O kadar berrak ve buz gibi bir suyu var. Yukarıda 40 derece sıcak varken burada donuyoruz adeta. Ve karpuzumuzu da suya attık. Buz gibi oldu. Şimdi onu da çıkart afiyetle yiyeceğiz. Muhteşem bir yer. Yüzme için çok güzel. Burada arkadaşlarımızla bol bol yüzdük. Yaklaşık 15 metreden düşen muhteşem bir şelale var. Bu şelalenin önünde yer yer 2 metre, 3 metre derinliğinde.
kademe kademe yüzecek yerler var. Ve önünde de çok güzel bir çardak var. Burada gelip serinleyebilir. Burada istirahat edebilirsiniz. Kilometreyi sıfırlayabilirsiniz. Burası Kahramanmaraş Çokran Mavi Göl Şelalesi. Buraya ilk kez 2011 yılında gelmiştik. Ondan bugüne burası çok fazla rağbet gördü. Ortalama yılda en az 500 bin arası bölge illerden ve Kahramanmaraş'tan doğa severler burayı ziyaret ediyorlar. Buraya da Çokran muhtarımız Ramazan Oğullu ve köylülerimiz de çok güzel bir çardak yapmışlar. Buraya gelen misafirlerin daha rahat bir ortamda misafir olması, daha rahat bir ortamda yemeklerini yemesi için çok güzel olmuş. Emeklerine sağlık. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bizler bugün 30 kişilik bir ekiple geldik, Kadak ekibi olarak. Gaziantep'ten yine misafirlerimiz var. Geldik bu sıcak havada buz gibi Mavi Göl Şelalesi'nin sularında serinledik. Burada güzelce öğle yemeğimizi yedik. Tekrar dönüşe geçeceğiz. Ben tekrardan bu muhteşem çardağı yapan ve burayı güzelleştiren Çokran Köyü muhtarımıza sonsuz sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Herkes de Çokran Mavigöl Şelalesi'ni görmeye davet ediyorum. Mutlaka görmeniz gereken çok güzel bir yer. Buradan herkese sevgi selamlar gönderiyorum.
Kahramanmaraş 12 Şubat Çokran Mahallesi Mavi Göl Şelalesi'ndeyiz. 2011 yılında Kadak Başkanı Tayyip Kılıçdaroğlu Beyefendi ile buraya Ankara'dan 3 misafirimizle beraber gelmiştik. 2011 yılından beri vatandaşlar tarafından pek benimsenmeyen bir yerdi. Tayyip Başkan'ın sayesinde Kahramanmaraş'a açılımını yaptık Mavi Göl Şelalesi ile. Yıllık ortalama 500 ile 1000 arasında vatandaşımız Kahramanmaraş'a çevre illerden gelmektedir. Ben Çokran Mahalle Muhtarı olarak gelenlere ve gelmek isteyenlere her zaman yardımcı olmak için elimden geldiğince çaba göstereceğimi belirtmek isterim. Telefonumda zaten var. İnsanlar istediği an Kadak'tan, Tayyip Başkan'dan ulaşabilirler de. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Tekrardan herkesi buraya bekliyoruz. Hoş geldiniz diyorum.
Sait Bey ile tanışarak bu kanyona geldik. Çok güzel bir doğa manzarayla karşılaştık. Ve sonunda da güzel bir şelaleye geldik. Güzel bir manzara, çok güzel sıcak karşılandık. Muhtarımıza da bize çok güzel bir çay hazırlamış ateşte. Teşekkür ederiz onun için de kendisine. Diğer bütün arkadaşları burayı görmeye davet ediyoruz.
Merhabalar. Sait Hocamız önderliğinde her hafta bir etkinlik düzenliyoruz. Kahramanmaraş'ımızda hiç görmediğimiz farklı yerlerini görüyoruz Sait Hocamız sayesinde. Bugün de Mavi Göl'deyiz. Gerçekten çok muhteşem bir manzarası var. Ortam da çok güzel. Herkesi tavsiye ederiz.
Sait Hoca ile keşfettim Çokran Mavi Göl Şelalesi'ni. Zorlu bir parkurdan geçtik ama buna değdi. Maraş'ın yazın sıcaklarında serinlemek için mükemmel bir yer.
Sait Hoca sayesinde ben buraya geldim. İyi ki 12 Şubat'a geldim. Sait Hoca ile tanıştım. Buradayım artık. Sait Hoca sayesinde çok eğlendim. Falan yüzme kursunda o bana öğretti. Ben de yüzme kursu şeyim, hocam. Çok iyi bir hoca. Kahramanmaraş'ın en güzel hocası bence bu. Konuşmam bu kadar da.
İle tanıştık. Buraya geldik. Çok güzel bir şelale, çok güzel bir gün geçirdik. Kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum.
Ortalamaya göre kaç?
Herkesin Gaziantep'ten geldik. Kahramanmaraş ortalamanın üstünde. Burası onun daha da üstünde diye herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Sait Hocam'la tanışmasını tavsiye ediyorum.